Merhabalar, bu bölümde Apache Hive anlatmaya çalışacağım. Apache Hive, Facebook tarafından geliştirilmiş açık kaynak kodlu bir kütüphanedir. Apache Hive ile büyük veriler üzerinde SQL sorgularıyla basit analizler yapılabilir. Yani join gibi, left join, right join gibi işlemler yapmayacaksanız, sadece basit analizler yapacaksanız Apache Hive'ı tercih etmekte fayda var. Karışık işlemler için de Apache Pig kullanmak gerekmektedir. Şimdi elimizde bir veri setini olduğunu varsayalım ve bunun üzerinde işlemler yapmaya çalışalım. Bakın, şöyle bir Movies isimli veri setimiz var. Açtığımız zaman filmin ID'si, filmin adı ve türü yer alıyor. Bununla basit işlemler yapacağız. Tabii bunu önce HDFS'in içerisine kaydetmemiz gerekiyor. Şurayı kapatalım. Şimdi şuraya HDFS, DFS dedik. Özelliklerden konumunu bulalım. Tabii bundan önce bir klasör oluşturalım. Mkdir slash movie diyelim. Evet, şuraya geldiğimiz zaman movie isimli bir klasörümüzün oluşması lazım. Bir daha bakalım. Evet, movie isimli klasörüm oluştu. Sonra HDFS, DFS dosyanın adresini yazdım ve slash movies nokta csv dedik. Evet. Tabii bu şekilde bir işlem yapamadık. Şuraya copy from local dedik. Şuraya kaydettik. Buradan dosyayı aldık ve slash movies dedik. Bakalım movies'in içine, şurada movie'nin içine yenileyelim. Gelecek mi? Close. Tabii şurası lokal olacak. Evet, büyük ihtimalle kopyaladı. Yeniledik. Neden gelmedi? Movie. Movies yok. Şurası movie olacak. Evet, geldi. Tekrar bir üst klasöre döndüğüm zaman şuraya Movies isimli bir klasörün geldiğini gördük. Bunu da silmek lazım aslında.
Movies. Şu silecek mi bakalım. Gerçi bu rmr diyelim. Evet, tabii bu klasör silen bir komut. Neyse, önemli değil. Bu dursun. Bizim movie isimli bir klasörümüz var. Şimdi burada who'yu çalıştırmamız gerekiyor. Who'nun içerisinde Apache Hive var. Bakın, who'ya girdik. Şayet girdiğiniz zaman kullanıcı isterse sizden Cloudera Cloudera şeklinde şuradaki gibi girmeniz yeterli olacak. Şimdi burada şöyle bir arayüz var. Standart SQL sorgu arayüzüne benziyor. Biz buradan bir tane veri tabanı oluşturup bu veri tabanına HDFS'in içerisine attığımız bu movie isimli şeyi atacağız. CSV dosyasını. Sonra bunun üzerinde işlemler yapacağız. Şayet bakın buraya gelmezse şöyle üst klasörlere geliyorsunuz. En üst klasörde movie'nin içine girdiğimiz zaman şunu seçtik. Bakın geldi. Header diyor. En üst satırını header olarak al diyoruz. Şöyle as header. Aldık. Bunu başlık satırı olarak belirledi. Bunlar başlığı olacak her birinin. <clears throat> İleri dedik. Burada bakın şeylerin, sütunların her birinin ismi ve türleri var. Ellememize gerek yok. Bu daha önceden oluşturulmuş. Buna şöyle bir geri gelsek nasıl olur? Tekrar bir deneyelim. İsimlerde bir değişiklik yapmamız gerekebilir belki. Şunu aldık. Şunu header yaptık. Bir dakika. Tekrar artı diyelim. Ben buna daha önce çalıştığım için bu şekilde şeyler veriyor. Movies. Şunu header aldık. İsmini ileri aşamada değiştirmeye çalışacağız. Filmler olsun. Bu şekilde bir ekleyelim. Bakalım nasıl gözükecek. Gönder diyelim. Şu an oluşturulmaya başlandı. Evet. Hücreler oluşturuldu. Film isminde burada bir tane bizim şöyle veri tabanı dosyamız oldu. Şimdi şuradan query'den, sorgudan, editörden Hive'a geçtik. Hive sorgusu yapacağız biz burada. Oluşturduğumuz bakın filmin içinde movies var. Burada Select yıldız from movies diyoruz. Şurada çünkü tablomun adı movies. İçerisindeki bütün kayıtları getir dedik. Yükle de bakın ve hepsini getirmiş oldu. Bu şekilde sorgu yapmış olduk. Buradaki sorgular aslında SQL sorgularıyla birebir aynı. Yani SQL sorgularını bilirseniz bunları da yaparsınız. Yine değişik sorgular yapmak için de SQL sorgularını öğrenmek lazım. Mesela bunların içerisinde sadece title'ları görüntülemek istersek ya da türleri görüntülemek istersek bunu yazacağız. Şöyle title dediğimiz zaman çalıştıralım. Bakın sadece bu title sütünü geliyor. Peki tekrar şunu yıldız yapalım. Çalıştıralım. Ben buradan diyelim ki komedi olanlara, bakın bazılarında hem komedi hem duygusal hem de <laughs> romantik, dram, hepsi bir arada. Şimdi şöyle yaparsak eğer title virgül genres dedik. Burada where sorgusu yapalım. Şu genres eşittir komedi dediğimiz vakit bakın sadece komedi olanları bulacak. Nerede hata yaptık? Select title virgül genres from movies. Tabii şurada nerede yapacağını bilmiyor. Movies. Bir daha çalıştıralım. Bakın sadece komedi olanları buldu ama hatırlarsanız bazıları hem komedi hem duygusaldı, başka türleri de vardı. Peki bunları nasıl bulacağız? Buna bakalım. Şurası aynı. Şuraya genres. Burada like komutu var SQL'de. Like boşluk şöyle başına sonuna yüzde komedi. Tabi buradaki komedinin C'si büyük. Şöyle komedi. Çalıştıralım. Bakın hepsini buldu. Peki son bir sorgu daha yapalım. Bunların sayısını öğrenmek istiyoruz. Burada da count komutu var.
Title comedy. And operatörünü kullanarak birden fazla işte hem komedi hem de şu tür şeklinde olanları bul tarzında aramalarda yapabiliriz. Şu anda komedi içerisinde komedi içeren, sadece komedi değil, hem duygusal romantik komedi hem normal komedi işte hem de değişik türlerde olan aramaları yapıyor. Bunun sonucunda da bize getirecek. Yalnız bu database biraz uzun olduğu için, çok fazla veri olduğu için uzun sürecek. Şöyle açalım. Burada epey bir film var aslında. Bakın 16.000 tane film arasında arama yaptığı için uzun sürecek. Evet, 2611 tane kayıt varmış. Bu alanda daha iyi aramalar yapmak için, yani öğrenmek için SQL komutlarını öğrenmekte fayda var. Bununla ilgili bir site vardı. Şu W3 School Tutorial diye SQL Tutorial. Buradan komutlar incelenebilir. Yani nasıl silinecek, nasıl birleştirilecek. Tabi burada birleştirme yapmak için Apache Hive uygun değil. Burada basit işlemdeki sorgularınızı yapmak için, filtreleme işlemlerini yapmak için kullanabilirsiniz. Bu bölüm bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.